e, dispeptik ağrılar yani sindirim yüzlü ağrısı, sindirim yollarında ortaya çıkan ağrılardan bahsedeceğim. Değerli arkadaşlarım, dispeptik ağrılar e, yani sindirim yüzlü ağrıları insan vücudunun en önemli susuzluğun sinyalini ortaya koyan ağrılardır. Vücutta eğer yeterli su alınmıyorsa bu ağrılar ortaya çıkıyor. Bu ağrılar o kadar ilginçtir ki bugün. gün e, belli yaştaki insanlarda olduğu gibi e, genç yaştaki çocuklara kadar inen ağrıların ortaya çıkması söz konusudur. ağrıların ağırların e, yer alan e, en önemli e, noktaları da baştan gastrit, 12 parmak varsa ağırları, bir de ağırları, bir de ekşimesi gibi e, diğer taraftan her gibi kolon rahatsızlıkları gibi hastalıkların ortaya çıkmasına sebep olur. Buradan distiplik e, ağrında vücudun su kaybının bir işareti olduğunu kabullenmek gerekiyor. Yani bütün bu ağrının en önemli sebebi su yeterli su al alamamamız, yani kaliteli sudan bahsediyoruz. İşte ki başta bunlardan en önemlisi de ülserdir ülser dahil yeterli su alamayışımız ama ülserde diğer bir şey daha var gıdaya da yani diyete de dikkat etmemiz gerekiyor. Onun içinde hem suyla hem de alacağımız gıdayla ülserde ciddi tedavilerin sonucu ortaya çıkıyor. Ama diğer ağırlarda su yeterli oluyor. Evet. Disteptit yani sindirim güçlüğü ağrının en önemli ağrılardan biri de kolit ağrısı. Kolit ağrıları karnın sol tarafında hissedilen ağrıdır ve susuzluk sinyalinin en önemli belirtisidir bu. Yani bir kolit ağrısı olan insanlar bilsin ki yeterli kaliteli su içmediklerini bilmeleri gerekiyor. Genelinde kabızlıkla da ilişkilidir bu. Kabızlığın uzun süre su kaybından ortaya çıktığı da e, ispatlanmış. Deney ve raporlarla ortaya konulmuştur. Kalın bağırsağın temel fonksiyonlarından biri, değerli arkadaşlarım besin sindirildikten sonra yeterli su içilmediğinde vücut suyu kalın bağırsaktaki dışkılardan ve atıklardan almak zorunda kalıyor. Bu da kabızlığın sebebi oluyor. Dolayısıyla Kabızlık vücuttaki su kaybının bir komplikasyonudur. Yani sebebidir, nedenidir. Fazla besin alınmasıyla da insanlar hep yiyor, hep yiyor ya daha da fazla katı atıklar ortaya çıkıyor. Orada ne ortaya çıkıyor. bir yere kolik koyuyorsun, bir kolik, iki kolik belli bir hacmi var. Ama bu sefer zorlayarak koyduğunuzda o zaman orada sertleşme ve atık yükü ortaya çıkıyor. İşte bu süreç kolit ağrılarına sebep. olur. Evet, kolit ağrısı da burada kalın bağırsaklarla ortaya çıkan ağrı olarak ortaya çıkıyor. Evet, ee, kolit ağrılarının ilk önce vücutta suzluk sinyali olarak düşünmemiz gerekiyor. Yeterli su al, almamızı al, alamadığımızda, e, kabızlık olayı ortaya çıkıyor ve kabızlık da işte bu sertleşmeler neticesindeki kulit ortaya çıkıyor. Bunu hafifletmek için akşamları elma gibi, ya armut gibi, bilhassa kuru kayısı, mesela gün kurusu denen o kayısı, Malatyalıların o kayısı yemek, e, e, orada e, daha rahat e, sindirimin rahatlamasını tabii e, su alımımızı artırmak kaydıyla o kabızlığın gidermesini ve kolit ağırlığının azalmasını sağlamış oluyor. Dolayısıyla özet olarak dis dispeptik ağırlar yani sindirim yolları ağırları insan vücudunda kronik ya da şiddetli su kaybı ile ilişkili olduğun susuzluğun en önemli sinyali olduğunu anlamamız gerekiyor. Ve burada e, Ferit Batmangil e, Vü vücudunuz sizden su istiyor kitabında bu geniş anlatarak burada da size o oradan alıntıyla bunu anlatmaya çalıştım. Değerli arkadaşlarım, biraz önce de söylediğim gibi su ve tuzla tedavide Ferit evet, Batmay'ın dünya bilim insanları burada ortak bir görüşte e, birleşmişler. Kaliteli suyla ancak bu mümkün. Kaliteli suda da belli mineral ve pH'ı ve e, canlı suyun artı doğal tuzun bileşkesinden oluşmaktadır.